Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız, iyi misiniz ha? Arkadaşlar söylediğim arkadaşlar bugün Paper.io'nun 7 bölümünü çekiyoruz ha. Geldim gene. Sen kimsin hayırdır kardeş ha? Ben buralara kadar ta getirdim ha. Sen kimsin hayırdır? Allah Allah. Ha. 5 60. Nyam nyam nyam. Buraları hep yiyorum. Pardon arkadaşlar. Oh. Ohoy, zor kurtardım arkadaşlar. Ha bu arada 30 yaptım. Oh. Oh mis gibi. Oh. 30 58'im. Ha, arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar şuraya da gitmek istiyorum bir dakika. Ha. Lan çekeceğim. Çek canım çek ha. Hiç durma canım, aman çek. Arkadaşlar ben de ne dediğimin farkında değilim ha. Bayağı bir eğlence olsun diye yaptım. Ha. Ha, ha. Dolduruyorum ha bayağı. Oh, 11, 31, 19, 31, 10, 11 diyecektim. 31 olmuşum. Oh. Oh. Arkadaşlar ha. Ha. 30 55 düşüyor mu arkadaşlar? Ha. Of zor çektim ha. Oh, ha. Ha, ha. Arkadaşlar bakın ölmüş buradaki kimse. Aha. Bataklıklar var. Her yeri bataklığa çeviririm ulan, kaşınmayın lan. Arkadaşlar eğlence olsun diye yaptım. Hiç alınmayın ha. Aa, şuraları bir çekelim. Arkadaşlar niye herkes benden oluyor? Dur bir dakika. Tamam.
Tamam. Amam nereden çıktı? Ham nam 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 nam, ben bir şekerim. Nereden çıktı ya? Arkadaşlar dikkatli oynayacağım ha. Aman ha kim? Allah cezanı. Arkadaşlar 32 19 oldum, gayet iyiydi. Ölmeseydim daha da iyi olacaktı da neyse. Ha. Ha. Na, ha. Şimdi bir dakika ha. Şuradan. Ya ha ya. Niye öldüm ya? Abi. Arkadaşlar. Ya öf öf. Harbiden. Ha. Ha şimdi bir dakika ya. Ha, şunu baştan ha diye alalım. Ha ha. Ha alalım, hiç kusura bak. Orange Teplin'miş lan ismi. Arkadaşlar ha birazcık garip isim. Hatta çok garip. Oh çok garip. Çok garip. Çok çok. Ne diyorum lan ben? Arkadaş anomali dostlar. Evet ha.
Yaklaşma ya, Allah Allah. Ha. Tamam. Prusya'yı aldım. Tamam. Arkadaşlar bu arada Prusya, bakın Prusya. Arkadaşlar hem yani Prusya ne demek biliyor musunuz? Eskiden ben Osmanlı Devleti zamanlarındayken tam bilmiyorum ama Almanların kurduğu bir ülkeymiş. Ah, ha. Aman değmeyek. Bayağı bir aldım ha. Harbiden. Hamika kim ya? Neyse arkadaşlar ben de bilmiyorum. Hop oh son anda 888. Oh. Arkadaşlar ha etraf karşıdan. Ha. Kill öldürdüm. Ha? Ağla kardeş ağla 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 kardeş ağla. Ağla kardeş ağla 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 kardeş ağla. Ha arkadaşlar ha. Sana güzelce çektim, tamamdır. Glenrock. Ha. Amle 601 ülkesiyim, bulaşmayın. Ülkelerim, küçük ülkelere hep içime alırım. Allah cezanı vermeye. Küçük ülkeler de beni alırmış. Ya arkadaşlar yani. Hay Allah seni. Ha. Vay gerizekalı arkadaşlar. Ha vay mal vay ha. Öldü ha.
Hay senin kap. Kafa bak hele kafa. Kafaya bak hele sen. Kapçık. Ha. Şöyle etrafta yün gibi çevireceğim ha. Şimdi güzel. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya baba kardeş sen kime hayırdır? Oh. Oh. Ha. Sen kime bulaştığının daha farkında değilsin. Kardeş biz anomaliyiz ha. Arkadaşlar yenileceğiz de yeneceğiz de. Öyle bir kural var yani. Aha şöyle kralım kral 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 kral. Oh. Arkadaşlar haksızlık var. Ben onun çizgisine girdim. Benim onu öldürmem lazım. Arkadaşlar ha. Oh. Bazen haksızlık yapabiliyor ha oyun. Ha, Allah Allah. Hayır ya. Anasının avradının tövbesi. Allah Allah Allah. Şimdi tövbe tövbe. Hayır hayır hayır. Of son anda ha. Allah beterinden saklasın amin. Aha. Şimdiken güzel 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 bebek. Güzel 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 bebek. Ha oh. Allah kardeş Allah. Anasını avradını Allah. Allah kardeş. Ağlayın lan. Ha. Ağlayın lan ikinci ve üçüncü ha. Ha. Oh.
Oh. Oh. Size öyle ben oh öyle çalırken siz ağlayın ancak. Oh. Oh. Beni ancak ancak yenersiniz koçum. Ho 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 hoy. Bayağı ya. Ham. Aa, çakalı gördüm vallahi gördüm ha. Şimdi. Şimdi ben Glam Rock. Ne alakaysa. Ah yavrum. Oh ah ah vallahi ah yani. Öleceğim öleceğim. Oh. Oh. Bu alanda benim oldu ha. Ha, burası da benim oldu. Benim. Her yer benim. Şey mi derdim? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Arkadaşlar böyle bir şarkı var. Lan! Allah cezanı vermesin. Hay ya, küçücük şey öldürüyor. Dur lan ah. Paper.io. Ah. Arkadaşlar Paper.io. Paper.io ki arkadaşlar. Ben Paper.io çıkmış arkadaşlar. Ha. Paper.io 3 veya Paper.io 1'i indirmek isteyen indirebilir ve oynayabilir. Ne yapıyorsun lan komando? <laughs> Allah Allah. Yerimde saydım var. Aklını kur. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay.